Hamilelik Arkadaşım kanalına hoş geldiniz annelerim. Bugün eşleriniz için size doğumda nasıl yardımcı olabilirler ve sizdeki oksitosin hormonunu nasıl arttırabilirler? Size sevgileriyle, ses tonlarıyla, beden dilleriyle nasıl yardımcı olabilirler? O videoyu çekeceğim. Hazırsanız başlayalım. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Hadi başlayalım. Beyler, bu cümlelerim size. Doğum başladığında eşiniz kasılmaları karşılarken sessizce beklemek, sessiz kalmak yerine elini tutup ona sıcacık cümleler kurmanız, onu sevgiyle desteklemeniz, hormonlarının doğumu karşılayacak şekilde motive olması inanın ki çok ama çok daha faydalı. O yüzden şimdi kuracağım cümleleri ezberlemekten ziyade gerçekten ses tonunuzla içinizden gelerek annemize o anda doğumu karşılarken elini tutarak söylemenizi rica ediyorum. Hadi gelin başlayalım. Ve doğumda oksitosini salgılamamızda bize en çok yardımcı olacak on cümle. Bağır, bırak kendini. Hiç ama hiç önemli değil. Ben senin her halinle yanındayım ve her halinle gurur duyuyorum. Şu an seni sonsuza kadar desteklemeye hazırım. Akışa güven sevgilim. Birazdan senin sayende minik mucizemizle karşılaşacağız. Onun gözlerine bakacağız. Onun kokusunu içimize çekeceğiz. Verdiğin mücadeleyi hayranlıkla izliyorum. Her kasılma geldiğinde bir ekip olduğumuzu lütfen unutma. Sen, ben ve bebeğimiz. Biz şimdiden harika bir takım olduk. Vücudun seni destekliyor bebeğim, korkma. Aşkım, ben yanındayım. Her nefeste, her kasılmada biraz daha bebeğimize yaklaşıyoruz. Takımımız birazdan tamamlanacak. Birazdan bebeğimizi kucağımıza alacağız. Ve bütün bunlar senin sayende olacak. Seninle gurur duyuyorum. Senin kutsal mücadeleni görüyorum. Ve sana sonsuza kadar eşlik etmek için buradayım. Kim derdi ki bu hallerimizi de göreceğiz? Bu yepyeni bir bölümün ilk anı sevgilim, farkında mısın? Bugünden itibaren bu bölüm koskoca bir hikayenin ilk anı olacak. Hiç hayal eder miydin bunları da yaşayacağımızı, bu evreleri de göreceğimizi? Gözlerimin içine bak ve hissetsen de şu an harika ve çok özel bir anı paylaşıyoruz. Ve ben her zaman senin yanındayım. Sabret aşkım, sabret.
Birazcık daha sabret. Çok az kaldı biliyorsun. Ben senin yanındayım ve birazdan bebeğimizin kokusunu içimize çekeceğiz. Onun belki de ilk sesini duyacağız. Sadece o anı hayal et ve sabret. Ben senin yanındayım. Korktuğun anlarda bana birazcık daha sarıl olur mu? Elimi daha sıkı tut. Ben senin sığınağınım. Ben şu an senin dayanağınım. Bana kendini istediğin şekilde, istediğin gibi bırakabilirsin. Korktuğunda ben buradayım. Ben senin çabanı görüyorum ve bu sana bir kez daha aşık olmama, bir kez daha hayran olmama vesile oluyor. Çabanı görüyorum ve çabanı takdir ediyorum. Sen ne kadar harika bir şeyi yaşadığının farkında mısın? Ve bunların hepsi senin sayende. Sana binlerce kez teşekkür ederim. Hani hep derler ya hayat bir yolculuk diye. Bu yolculuğa seninle çıktığım için çok ama çok şanslıyım. Bizim bebeğimiz senin gibi bir anneye sahip olacağı için çok ama çok şanslı. Bu yolculukta omuz omuza verdiğimizi lütfen unutma. Ellerimi daha sıkı, bana daha çok sarıl. Acını benimle paylaş olur mu? Ben seninle bu yolu yürümeye hazırım. Lütfen kendini yalnız hissetme. Sen asla yalnız değilsin ve ben hep buradayım. Birazdan mucizemize kavuşacağız. Beni hiç bırakma. Ben seni zaten hiç bırakmıyorum. Ben senin ne hallerini gördüm. Şimdi bu halini gördükçe çok daha fazla hayran oluyorum sana. Senin nefeslerinle bu kadar devleşebileceğini hiç ama hiç hayal etmezdim. Harika karşılıyorsun. Harika bu işin içinden geçiyorsun. Sana bir kez daha hayran oluyorum. Seni daha da çok seviyorum. Ve bizim bebeğimiz bu hayatta senin gibi güçlü bir anneye sahip olacağı için çok ama çok şanslı. Gözlerimin içine bakar mısın? Sana ne kadar aşık olduğumu biliyorsun değil mi? Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi? Ben bu hayatta senin gibi bir eşe sahip olduğum için kendimi çok ama çok şanslı hissediyorum. İyi ki varsın. Ve gerçekten de söylediğim gibi hayat bir yolculuk ve doğum anı sizler için bu yolculuğun en keyifli anlarından bir tanesinin daha başlangıcı olacak. Birbirinize orada daha da çok yaklaşın, daha çok sarılın, daha çok temasa geçin. Gözlerinizin içine bakarak, el ele tutuşarak konuşun. Bu cümleleri eşinize söyleyin. Göreceksiniz ki eşinizdeki bu güven hissiyatı, bu aşk, bu sevgi, bu teslimiyet annemizin bedeninde çok daha fazla bir gevşemeye ve aslında akışa teslim olmasına vesile olacak. İçinizden gelerek bu cümleleri eşinize söyleyin beyler. Harika doğumlar diliyorum. Sağlıkla kalın ve sağlıkla bebişlerinizi kucağınıza alın.